Merhaba. Bugün sizleri geçmişi katman katman günümüze ulaşan özel bir mekanın hikayesine götürüyorum. Küçük Bölcek Mahallesi'nde bulunan Eskicioğlu Camii 2021 yılında yeniden inşa edilerek bugünkü görünümüne kavuştu. Ancak bu yapı yalnızca bugünün değil, geçmişin izlerini de taşıyan bir ibadet alanı. 2021'den önce burada tek katlı bir mescit yer alıyordu. Caminin açılış beratını ve müftülük tarafından asılan levha incelendiğinde de 1964 tarihi dikkat çekmekte. Bu hususta karşımıza bugün inşa edilen caminin tarihi yerine bir önceki yapının tarihi levhalarda ve açılış beratında görülmekte. Bundan da önce buranın kubbeli bir cami olduğuna dair bilgiler merhum İbrahim Hakkı Konyalı'nın aktardıklarıyla günümüze ulaşıyor. 1970'li yıllarda yaptığı incelemelerde yapının yıkıldıktan sonra hayırseverlerin desteğiyle yeniden inşa edildiğini, minaresinin bulunmadığını ve yanında bir sohbet odası yer aldığını ifade ediyor merhum Konyalı. Tüm bu bilgiler aynı noktada farklı dönemlerde birden fazla yapının var olduğunu gösteriyor. Yani burası yıllar boyunca ibadetin hiç eksilmediği, geçmişten bugüne uzanan bir manevi durak olmuş. Bugün yeniden hayat bulan bu cami aslında bir hatıranın, bir geleneğin ve bir vefanın devamı. Geçmişin izlerini taşıyan bu mekan sessizce anlatmaya devam ediyor. Eskicioğlu Camii ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Gidip görmeniz ve buranın manevi atmosferini tatmanız dileğiyle. Saygı ve selam ile Allah'a emanet olun.